Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle her kış mevsiminde en çok pişirilen, deneyenlerin vazgeçemediği mercimekli pırasa yemeğinin tarifini hazırladım. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden bu nefis tarifin yapımına geçelim. Öncelikle bir çay bardağı yeşil mercimeği uygun bir tencereye alarak üzerine 4 su bardağı su ilavesi yapalım. Tencerenin kapağını kapatıp mercimekleri haşlamaya bırakalım. Yeterince haşlanan mercimeklerin suyunu süzelim. Ardından bir bağ pırasayı temizleyelim. Pırasaları 1 santim kalınlığında keselim. Eğer zeytinyağlı yapacaksanız pırasaları verev şeklinde kesebilirsiniz. Doğradıktan sonra güzelce yıkayalım. Ardından bir adet kuru soğan ve 2 diş sarımsağı da yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Son olarak bir adet havucu soyduktan sonra halka olacak şekilde keselim. Ve ardından halkaları iki parçaya bölelim. Ve uygun bir tencereye 4 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Soğanları ve havuçları ekleyip soğanlar pembeleşene kadar kavuralım. Soğanlar karamelize olduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası ekleyip kavurmaya devam edelim. Tarif hakkında görüş ve önerilerinizi her zamanki gibi yorum kısmına yazabilirsiniz değerli takipçilerim. Salçanın kokusu çıktıktan sonra içerisine doğradığımız pırasaları ekleyip kavurmaya devam edelim. Pırasaları 3-4 dakika kavuralım. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve henüz kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Pırasaları yeterince kavurduktan sonra içerisine haşladığımız mercimekleri ekleyelim. Yarım çay bardağı bulgur, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ekleyip 1-2 dakika daha kavuralım. Daha sonra içerisine 6 su bardağı sıcak su ilavesi yapalım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp pırasalar yumuşayana kadar pişirmeye bırakalım. Pırasalar yeterince piştikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. 3-4 dakika daha pişirelim. Sizlere suyu az gelirse azar azar sıcak su ilavesi yapıp kıvamını istediğiniz kıvama getirebilirsiniz. Bu aşamada bir tutam dereotu veya maydanoz doğrayıp içerisine ekleyebilirsiniz veya sunumda kullanabilirsiniz. Tamamen tercih sizlere kalmış. Yemeğimizi ocaktan alalım. Tabaklara ekleyip servis edelim.
Mercimekli pırasa yemeğimiz servise hazır. Umarım sizler de bu nefis tarifi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.